Uğurcuğum.
Damat gelsin. Damat insin aşağı damat. Damat aşağı insin, sağ duşta gelsin.
Safranbolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nde görev yapan Doğan'ın düğün konvoyunun önü Yazıköy yolu üzerinde mesai arkadaşlarınca kesildi. İtfaiye ekipleri damadı araçtan indirerek konvoydakilere "Oh Canıma Değsin" şarkısını dinletti.
Ayvayı yedim, oh canıma değsin. Vah vah, canıma değsin. Elleri göreyim bak.
Abi,
Ardından damat ve sadıçlarından bahşiş alınmasıyla birlikte konvoyun önü açıldı. Konvoydakilerin neşeli anlar yaşadığı sürpriz cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Renkli görüntüler yüzlerde tebessüm bıraktı.
Yeter yeter. İyi yeter yeter.
Sar hortumu sar. Hortumu sar. Bunların hepsi çıkacak abi. Ben sana söyleyeyim. Ben sana dedim Uğur. Bodyguardlık bile yaparım dedim. Ben seni uyardım.